Merhaba YouTube, WrathOfTheMaster izliyorsunuz. Bu videoda Battlefield dört gameplay yapacağım. İyi seyirler. Bundan sonra böyle başlıyorum. Güzel oluyor. Paris Parkı'nda bir cengaver var. Minimap'e bakın, görürsünüz. Hop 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 hop, göremiyorum adamı. <laughs> Sonunda. Oraya kadar yüzsem beni mahvederler. Normalde M P Rex kullanıyordum ama ee, bazı aldığım bilgilere göre bu pistol daha iyiymiş. Bildiğin millet havaya girmiş uçuyor. Ee, önümde iki tane adam var. Almışlar, adamsınız. Üstten mi atış ediyor? Bana mı öyle geliyor? Evet, üstten atış ediyor. A'yı alacağız. We can do this, hadi. A'yı alabilirim. Oraya kadar yetişmiyor çünkü havada patlıyor bu dandik şey ama yakın mesafede güzel gidiyor tabii ki. Oh. Hmm. Tamam. Abi mermi değiştirelim. Çok mermim var ama yine de. Ben mermi değiştiremiyorum, millet gelir. Yalnız orada hala biri var. Özür dilerim. Yani şu şu atış edemedim zaten. Bu arada Türk bayrağı koydum gördüğünüz gibi arkalara falan. Bunu yaptım. Kendim yaptım. Herkes Türk olduğumuzu bilecek. Tabii. Ha, hocam canım gitti. Ben onu alırım. Ben onu alırım. Ama önden de atış ediyor bir şey. Sak böyle bir ben iyi olur benim için yani. Hem de gayet. Hop durun. Hop şimdi tam görürüm. Hop. Vallahi şurada cennet var da ben o kadar yetenekli bir sniper oyuncusu değilim yani. Aynen öyle söyleyeyim. O kadar iyiyim var. Ama böyle hiçbir problem yok. Genelde iyi yani. Çok iyi yani. Genelde hep iyi oluyor. O yüzden. Abi sen neredesin ya? Olduğun yere bak ya. Bari. Oo, dur be. Olam yapamıyor muyum? Yes. Karşı tarafa. E dal. Alıyorlar oyunu. Oyunu alıyorlar. Abi.
Aldım. Run for it. Oyun F P S'yi göstermek isterdim ama maalesef şöyle bir problem oldu. Benim diğer Shadow Play denilen şey, e, yanı böyle oyunu görmedi. Normalde görürdü. Görmeyeceği tuttu. Aa, bittin. Bittin, bittin, bittin. Ha, tutturdun mu? Tutturdum. Vallahi tutturdum. Ah tamam, biter, görüşürüz canım. Açıkçası şu jet işini daha adam öldürdüğüm yok. Böyle hep düşürüyorum böyle. Her hep çıkıyorlar. Ne zaman böyle bir şey oldu. Mermim yok. Mermim nasıl yok ya? Bir tane var. E bir tane, Allah, dışarı çıkıyoruz yine ya. Bak. Hemen atayım da onu. Allah bak, vuramayacağım, vuramayacağım. Hiç bir tane vurabildim ya. Atlamam lazım ya. Bak ya, şöyle bir skorla başladım oyuna ya. Ben böyle oynamam normalde. Burada adamlar görüyorum da. Aldım. Ee... Aa, bu herif. Aldım. O herifi aldım. Yok, o herif değilmiş ya. Zaten o herifi alamazdım, böyle hiç düşünmedim. Aa, solda. Bu aletlere çakamıyor ki bu makine. Yok, çakıyor lan. Hiç öyle dememek lazım. Vehicle disabled yani. Orada ah bak. Şöyle ani atıyor ya, ben gıcık o- Dur dur, düzgün sür. Düzgün sür. Flare at, flare at. Allah sıkıyor, vallahi sıkıyor. Yok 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 yok, ben onunla uğraşamam. Ben infantry'e anca uğraşabilirim. Ki o da bile zor yani. Ama burada yani herif sıkıyor ama ya. Herif sık. Allah vallahi sıkar kafama. <sighs> Ben ben geleceği gören bir insanım. Ben bunu kafasına sıksam ya al, daha yeni kullandım. Daha yeni kullandım. Yaptığım Killed in action. Ya çok kötü oynuyorum ya. Vallahi arkamda biri var sanki. Hayvan ama yani. O, çüş öküz yani yani. Arkamda biri var dedim. Pum. Bu herif hacker olamaz değil mi? Genelde girmek gerektiğini. Aa, Allah! Abi ben neden her yere gittiğimde bu arada bizim aa, ya aç Operation Locker var ya, süper oynar. Ya o süper oynayamam tamam, Operation Locker'da bir iddiam yok da Flood Zone falan onlar da hallederim de ben böyle bir yok lan. Boom.
Susuyorum. Orada ne oldu daha demin? Bana ben daha demin kırk metre havadaydım. Ya oha, kırk metre değildi ama yani bayağı havadaydım. Ne? Yukarıda bir adam mı geliyor? <gasps> Çok ciddi söylüyorum, ben o adamı ben bizden zannettim. Çok ciddi söylüyorum. Ben onu bizden zannettim. Oh bari biraz troll yaparım değil mi ya? M iki. Şimdi buraya geçsem soldan vurma ihtimalleri var, o yüzden zıpla. Gebereceğiz. Aldım. <gasps> Bana geliyor, bana geliyor. Solda, ah sağda pardon. Daha çok puan kazanan. <gasps> Bu silah iyi bir silah tabi. M dört yüz on altı yani diğer... Oh! Hmm. <laughs> İleride ileride tam dibinde herif var. Öldürdün mü? Orası be, o benim de ama bak o benim de. Onda şerefsizlik yaptın. O benim de. Aldım. Silah iyi ya. Falan atladılar bunlar. Sonra bize artistik taslayacaklar. Yok öyle. O bir sniper var. Oraya oraya çıktığım anda vurulurum gibime geliyor. Evet evet var. Sniper var. Şunu bir al abicim. Aldım. Ama sen diğerini alacaksın bak, onu değil. Of neyse, skoru topluyoruz. Commander. İlk, daha yeni mi Commander'ımız geldi ya? Ee, bu biraz sıkıntı mı? Bas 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 bas. Aa bak şurada adam. Ah. Oh. O herif bizi alır mı? Alamaz. Çok şeyde, uzakta bize göre. Evet. İki atladılar. Şunu da, şunu da edeyim. Tamam güzel. Oo gördüm seni abicim. Aldım. Sen yine mi öldün lan? Oo bu sefer tank geliyor. Geri çekil, geri çekil, tank geliyor. Vallahi razıyım. Tank tank gelmesin de ona razıyım. Abo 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 çok fena vuruyorlar. Aldım. Hah iyi, ha şöyle. Onu da aldım. İyi. Medic back. Tamam güzel. Yük. O yüzden çok vehicle koymuşlar ya.
Abo. Sniper. Ah benim şansıma bak ya. Aldım. Yalnız nasıl aldım be? Bayağı uzaktaydı. Bunu niye attım? Ee, D, D. Alır, oradaki şey bizi alır. Aha görüyorum herifleri de. O köprüye çarpma o köprüye. O köprüye çarpma. Allah, critical damage yedim. Critical damage yedim. Aa tamam iyi yeter. Dur ben bir şunları alıp geliyorum. Neredeler de göremiyorum ya. Daha demin. Abi! Kafam mı? Kafam mı güzel ya? Daha demin kendi jetim bize çarptı. Güzel. Burada biri var. Bulamıyorum ama burada biri var ya. Ha gördüm. Hatta bir sürü var. Enemy kill. Tam da tankın olduğu yerde ha. O tank alırsa beni öldürür. Tankı götürmeyeceğim. <laughs> Ah! Vurmasın, vurmasın. Ah neyse aman atla zaten sniper alırım. <laughs> Yapamadım. <laughs> Bekle dur geliyorum. Git git. Hayır hayır o benim arabam. O benim arabam. Yürü. Onu alırsan var ya senin kafana. Allah razı olsun senden. Lan sen kimsin lan? Sen benim benim arabamı mı almaya çalışıyorsun? Al. <laughs> Şimdi birazdan küfrederim. Etmedi be. Genelde ediyorlar. O şurada squad leader var gördüm. Bakın tam şu kısımda. Aha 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 aha. Yavrum benim yavrum. Yavrum al. <laughs> Al. <laughs> Ben böyle puan kazanırım lan. Öldürürüm. Canlandırırım. Öldürürüm, canlandırırım. O bir dakika bir daha öldüreceğim. O herif bir daha öldüreceğim. <laughs> Hayır hayır hayır, düşündüğün araba benim arabam, tamam mı? Ona binemezsin. Ah ah. Bas gaza. Ah bindi ya. Abi niye biniyorsun? Dur bekle.
Ya tabii üstünde adam var. O yüzden atlasam da ölmeyeceği için. Wow! Bir yarış yapalım. Abi dur, ben seni ben seni ne yapacağımı biliyorum. Squad leader. Ben seni var ya öyle bir yere atacağım ki. Abi böyle herifi tankların dibine atıp çıkacağım. Gelin yavrum. Ah! Canım ben buradayım. Hadi görüşürüz. <laughs> Ay, ah ah ben de öleceğim. Eğil. <laughs> Yok, bunu yapmadan duramazdım. <laughs> Tavşan herif küfür etmiyor ya. Çok şaşırdım ya. Terbiyeli herif falan, terbiyeli. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atın. Sanki biraz uzun oldu ya valla. Normale göre bir yirmi otuz dakika olsuysa ben bunu anca üç saatte yüklerim desek bu bana biraz koyuyor ya. Koyuyor. Neyse. Umarım hepsini, hepsini izleyin ha. Var ya, videonun hepsini izlemiyorsunuz, sonra çıkıyorsunuz, sonra bana az dakika yazılıyor. Az dakika, az görüntülenme yazılıyor. Görüntülenme dakikası yazılıyor, sonra ben sinir oluyorum. Neyse, umarım lütfen sonuna kadar izleyin şu videoyu artık ya. Vallahi ya. Neyse, Wrath of the Master izle, çok neyse dedim. Wrath of the Master izlediniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.